Merhaba değerli izleyiciler, ben Murat Çelebi. Bugün Yozgat Bozok Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Güçlü hocamızla beraberiz. Hocam, bizleri konuk ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun hocam. Hocam, burada bulunma nedenimiz fakültemizi tanıtmak. Öncelikle kendinizi tanıtarak başlayabilir misiniz?
E, teşekkür ediyorum. Öncelikle böyle bir fırsat tanıdığınız için sizlere e, teşekkür etmek istiyorum. E, ben Profesör Doktor Mehmet Güçlü, bin dokuz yüz elli dört Kayseri doğumluyum. Gazi Üniversitesi Beden Eğitim Spor Yüksekokulu e, mezunuyum. E, Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nden, Gazi Üniversitesi'nde Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nden yüksek lisans doktoramı yaparak e, akademisyen unvanını aldım. E, daha önce Gazi Üniversitesi'nin e, akabinde Bartın Üniversitesi'nde Beden Eğitim Spor Yüksekokulu Müdürlüğü, Müdür Vekilliği, e, dokuz Eylül Spor Bilimleri Fakültesi'nde dekanlık ve sekiz Mayıs iki bin yirmi bir yılında da burada görevi devir almak suretiyle dekan olarak şu anda huzurunuzdayım.
Çok güzel hocam. Spor Bilimleri Fakültesini de tanıtabilir misiniz izleyen değerli öğrencilerimiz için?
Her geçen yıl gelişen ve büyüyen fakültemiz iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim yılında spor yöneticiliği bölümünü birinci ve ikinci öğretimini aşmak suretiyle hem profilini genişletmiş hem de öğrenci sayısını genişletmiştir. Fakültemiz e, rekreasyon bölümü ise şu anda açık ama programımız açık ama öğrencimiz yok. Yine e, fakültemiz iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında ilk mezunlarını vermek suretiyle ürünlerimizi de almaya başlamış vaziyetteyiz. iki bin yirmi iki bin yirmi bir öğretim yılında iki yüz yirmi öğrencimizi e, özel yetenek e, sınavı yapamadığımız için e, özgeçmiş puanını almak suretiyle öğrencimizi kaydettik ve toplam öğrenci sayımız da bin iki yüz yirmi olarak şu anda eğitim öğretimimize nasip olursa önümüzdeki dönem yüz yüze devam edeceğiz. iki bin on altı yılında bizim yüksek lisans programımız açıldı ee, ve geçen yıl e, mezunumuzu verdiğimiz için, yüksek lisans mezunu verdiğimiz için de doktora programımız açıldı. Nasip olursa bu senede on tane doktora öğrencimizi almak suretiyle hem yüksek lisans hem de doktora programlarımızı da ne yapacağız? Gerçekleştirmiş olacağız.
Hocam fakültenizin bölümlerinden biraz bahsettiniz ama bu bölümlerin bir de amacından bahsedebilir misiniz bizlere?
E tabii, e, şöyle söyleyeyim. Yozgat Bozok Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi ülkemiz sporunun her yönüyle yetişmiş, spor bilimleri alanında dünya standartlarını yakalamış ve Türk insanına hem sportif aktivite yönüyle hem de Türk örf adetlerini, ananelerine uygun insan yetiştirmeyi biz amaç ediniyoruz. Fakültemizin misyonu sporun her dalında ve insan hareketleriyle ilgili uğraşanların, bireylerin yapı ve fonksiyonlarını bilen, sporun yapısını ve işleyişini tanıyan, yaşam boyu spor anlayışının önemini kavramış beden eğitimi öğretmenleri, ülke sporunun yönetecek spor yöneticileri ile ulusal ve uluslararası alanda yarışacak Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün işaret ettiği şekilde zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklı sporcuları kazandıracak antrenörler yetiştirmektir. Fakültemiz beden eğitimi ve spor öğretmenliği, antrenörlük eğitimi ve spor yöneticiliği bölümlerimizde dört yıllık eğitim yapılmakta ve özellikle antrenörlük ve spor yöneticiliği bölümlerimiz hem gece hem gündüz eğitim vermek suretiyle günün yirmi dört saatinde dolu dolu öğrencilerimizle yüz yüze eğitim yapmaktayız.
Peki bölgenizde, yani Yozgat bölgesinde öğrencilerimiz için sosyal faaliyet imkanı var mı? Ders dışı olarak ne gibi imkanlar var?
Şimdi genelde bizim öğrencilerimiz e, Yozgat'ımıza geldiğinde e, onları biz bir evlat şefkatiyle karşılıyoruz. Onların sosyal yaşantıları bizim için son derece önemli. Çevreyle olan entegrasyonları son derece önemli. Turizm faaliyetlerine katılmaları, kendilerini geliştirmeleri, konaklama, yemek ihtiyaçlarının karşılanması, yine onların kendi işlerinde sportif aktiviteler yapmak suretiyle e, yarışmalara e, katılmaları, sosyalleşmelerini sağlamaları e, bizim için son derece önemli. Aynı zamanda biz öğrencilerimize çift anadal eğitimi yaptırmak suretiyle ikinci bir diploma daha verme imkanına sahibiz. Dolayısıyla bizim üniversitemizin almış olduğu yeni bir kararla çift anadal yapmak suretiyle mesela antrenörlük bölümünü bitirmiş olan bir öğrencimiz aynı zamanda spor yöneticiliği bölümünden de diploma almak suretiyle iki anadalda e, diploma sahibi olmuş olabilmektedir. Bu da bir büyük avantaj olarak öğrencimize sunuyoruz.
Hocam Spor Bilimleri Fakültesi mezunlarından Beklentileriniz nelerdir? Neler yapmalılar? Neleri öğrenmeliler?
Şimdi biz özellikle e, misyonumuzda ve vizyonumuzda bahsetmiş olduğumuz gibi her şeyden önce insan anatomisini, insan hareketlerini tanıyan, insanı bilen ve onun e, bütün doğuştan ölümüne kadar olan süre içerisinde yaşam boyu aktivitenin, hareketin içerisinde olmasını sağlayan bir felsefeyle yetişmesini istiyoruz. O yüzden de e, bizim öğrencilerimiz hareketi ve insan anatomisini çok iyi tanımak suretiyle bunları gerçekleştirecek. Aynı zamanda bunun bizim ülke ekonomimize de çok büyük bir katkı sağlayacağını bilerek yetişmesi lazım. Eğer yaşam boyu sporu toplumumuza kabul ettirip bir yaşam felsefesi haline getirebilirsek, ben şuna inanıyorum ki Sağlık Bakanlığı'nın ayrılmış olan bütçesinin büyük bir ekseriyetini biz başka kurumlara aktarma imkanına sahip olacağız. Aynı İsviçre'de, İsveç'te olduğu gibi. Her yıl İsveç hükümeti e, sağlık e, harcamalarından on altı milyon kronunu e, işsizliğe ayırmak suretiyle çalışmayan insanların hayat standartlarını yükseltmeye çalışıyor. Bizde neden olmasın? O yüzden beden eğitim spor e, son derece ülke e, gelişimi açısından, insan hayat kalitesi açısından ve e, ekonomi açısından son derece önemli olduğunu görüyorum. Biz bunu eğer toplumumuza anlatabilirsek, yaşam e, tarzlarına katkı sağlayabilirsek vazifemizi gerçekleştirmiş oluruz diye düşünüyorum.
Ağzınıza
Tabii ki öğrencilerimiz de bu felsefede yetişmesi lazım.
Tabii ki. Verdiğiniz kıymetli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz hocam. İki sorumuz daha var.
Tabii.
Biriminizden mezun olan öğrenciler neler yapabilirler? Evet. Yani nerelerde hangi işleri yapabilirler?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Beden eğitim spor e, fakülteleri, yüksek, e, beden eğitim spor yüksek okullarında yetişen öğrencilerimiz bir defa her şeyden önce pozitif ve dışa dönük insanlar. Dolayısıyla bunlar lider tipli insanlar oldukları için ülkenin her aşamasında ve her yerinde çalışabilirler. Ama biz özellikle öğretmenlik bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı ve özel okullarda bunların istihdam edilmek suretiyle bu mesleklerini oralarda icra etmelerini, daha böyle e, akademik yönü kuvvetli olanların üniversitelerde e, akademisyen olarak e, görev almaları, yine Gençlik Spor Genel Müdürlüklerindeki çeşitli e, birimlerde e, çalışabilmeleri, faaliyette bulunabilmeleri için zaten hazırlıyoruz. Yine belediyeler, kamu kurumları, özel spor tesislerinde faaliyet yapabilirler, kulüplerde görev alabilirler. Yine spor ve performans analistleri olarak E, bunlar görev yapabilirler. Çeşitli fitness, wellness e, yerleri açmak suretiyle kendileri özel teşebbüs olarak yapabilirler. E, yine e, kendilerinin e, özel teşebbüs olarak çeşitli e, aktiviteleri düzenleme, turlar düzenleme gibi özellikleri hayata geçirebilecek tarzda zaten onları bizim üniversitemizin misyonuna ve vizyonuna uygun girişimci olarak zaten biz onları yetiştirmeye çalışıyoruz. Çünkü bizim üniversitemiz özellikle kenevir e, bitkisinin devreye sokulmasıyla birlikte girişimci ihtisas üniversitesi olduk biz. Dolayısıyla biz bu misyona uygun olarak öğrencilerimizi de ne yapıyoruz? Girişimci bir ruhla e, yetiştirmeye çalışıyoruz. Önümüzdeki projelerimizden birisi Benim Okulum projesini hayata geçirmek suretiyle birinci sınıftan itibaren bütün öğrencilerimiz okullarda koçluk yapacaklar. E, liselerde ve ortaokullarda koçluk yapmak suretiyle kulüpleşmeyi destekleyecekler. Dolayısıyla biz aynı zamanda girişimci bir üniversite olma özelliğini de burada taşımak zorundayız. Bölgeyi tarayarak özellikle e, performans analizlerimizi yapmak suretiyle e, özellikle e, olimpiyat e, merkezimiz Eryaman'da, Ankara Eryaman'daki olimpiyat merkezimize e, seçmiş olduğumuz gençleri, on iki on altı yaşlarındaki gençleri oralara göndermek suretiyle Türkiye'nin uluslararası alanda e, tanıtımını yapacak sporcuların yetişmesine gayret edeceğiz. Yani biz girişimci bir e, beden eğitim spor e, fakültesi olmayı hedefliyoruz.
Hocam, sizce öğrencilerimizin burayı seçmesi için nedenleri nelerdir? Neden bir öğrenci Yozgat Bozok Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesini tercih etmeli?
Evet. Şimdi özellikle bizim e, Yozgat'ımızın en büyük özelliklerinden birisi, öğrenci geldiği zaman kalma problemi yok. Konaklama imkanlarımız yeteri kadar olduğu için öğrencimiz bu konuda hiç sıkıntı çekmiyor. Eğitim öğretim sürecinde rahatlıkla e, iletişim kuracakları çok donanımlı öğretim elemanlarına sahipler. Yani onlarla bir arkadaş, bir kardeş gibi görüşebilecekleri, rahatlıkla iletişim kuracakları bir e, kadroya sahipler. Yine çalışma alanları, uygulama alanları olarak biraz önce söylediğim şekliyle geniş bir perspektife sahipler. Yine e, bizim e, fakültemizin e, bittiğinde Türkiye'nin modern ve donanımlı bütün fakültelerinde görev alabilecek konuma gelecek bir e, imkana sahipler. Biraz önce söylediğim çift dal son derece onlar için önemli. Yani sadece bir e, diploma değil, iki diploma almak suretiyle de hayata katılacaklar. Bir de sakin, dingin bir ortamda eğitim öğretim yapacaklar. Bu son derece öğrenci için önemli.
Her ne kadar küçük bir e, vilayetse de Yozgat sıcak bir Anadolu köşesi ve burada insanların onlara kucaklarını açacaklarını ve burada çok rahat bir eğitim öğretim ortamı yaşayacaklarına ben inanıyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok samimi bir e, sohbetti, röportajdı. Verdiğiniz kıymetli bilgilerden dolayı da e, teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimiz, bizi izleyenler de bu konuda bilgilenmiş oldu.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, özellikle iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında öğrencilerimizle hasret kaldığımız öğrencilerimizle kaynaşarak cıvıl cıvıl bir eğitim öğretim yaparız. Yani bütün ülkenin ve bütün dünyadaki bu sıkıntının bir an önce bitmesini ben de arzu ediyorum. Bütün bizi izleyenlere saygılar sunuyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler hocam. Evet değerli izleyiciler, bugün Yozgat Bozok Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesindeydik. Sevgili dekanımız Profesör Doktor Mehmet Güçlü hocamıza da tekrardan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sizleri Yozgat Bozok Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesine bekliyoruz. Bir sonraki tanıtım programında görüşene dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.